Merhaba, bugün Osmanlı padişahlarından Osman Bey ile dersimize başlayacağız. Osman Bey, Osmanlı'nın ilk padişahıdır. Kurucu padişah olarak geçer ve lakap olarak Fahrettin ve Osmancık lakapları vardır. Tarık Buğra'nın Osmancık kitabında da Osman Bey'in hayatı anlatılır. Orada Kara Osman kelimesi de geçer. Gözü kara anlamında, cesur mert anlamında da kullanılmaktadır Osman Bey'in lakabı. Ee, Osman Gazi Kayı boyundan gelmektedir arkadaşlar. Bozokolu'nun Günhan ailesine bağlı Kayı boyundan gelir. Kayı boyunun simgesi de burada gördüğünüz şekildedir. Bu dönemlerde Orta Asya'da Moğol baskısından kaçan Kayılar Anadolu'ya doğru bir güzergah izliyorlar. İlk geldikleri Anadolu'daki yer Van, Bitlis, Ahlat bölgesi arkadaşlar. Bu bölgeye geliyorlar. Buradan daha sonra Alaaddin Keykubat, bu sırada Türkiye Selçuklu hükümdarlığı var burada. Alaaddin Keykubat onlara Ankara Karacadağ bölgesinde bir yerleşim yeri temin ediyor. Burada Moğollarla Selçuklular arasında yapılan bir savaşta Ertuğrul Gazi, o sırada Kayı boyunun lideri Ertuğrul Gazi Selçuklu Devleti'ne yardım ediyor ve burada başarı sağlamış oluyor. Bunun karşılığında Alaaddin Keykubat onu Uç Bey'i yaparak Bizans sınırındaki Söğüt ve Domaniç bölgesini veriyor ve Uç Beyliği veriyor. Parantez olarak Uç Beyliği nedir? Sınırlarda bulunurlar. Çevresindeki beyliklere göre statü olarak daha yüksektirler ve onlara devlet tarafından bir ünvan verildiği diğer beylikler arasından da bilinir. İşte bunlara da uç beyliği denir. Osmanlı'da o zaman bir uç beyliği olmuş oluyor. Ve Selçuklu Devleti Köse Dağı Savaşı'ndan sonra parçalanmaya başlıyor. Anadolu'daki beylikler tek tek kendi e, bağımsızlıklarını ilan etmeye başlıyor. Burada gördüğünüz ikinci beylikler döneminde de beyliklerin haritası. Osmanoğulları burada daha diğerlerine görece küçük bir beyliktir. Bu dönemin önemli kişiliklerinden bir tanesi de Şeyh Edebali'dir. Şeyh Edebali o dönemde ahilerin lideridir. Peki ahilik nedir? Anadolu'daki ekonomi işlerini yürüten, ekonomilerden sorumlu olan gruba ahilik adı verilir. Bunu daha sonra Osmanlı'nın ilerleyen zamanlarında da Lonca Teşkilatı olarak göreceğiz. Biraz değişik versiyonu görmüş olacağız. Peki biz Şeyh Edebali'den neden bahsediyoruz? Aynı zamanda Osman Bey'in kayınpederi olacak ve Osmanlı'nın ilk müftüsü, ilk kadısı olan Dursun Fakih'i yetiştirecektir arkadaşlar. Peki Osman Bey'in o rüyası neydi? Anlatılan filmlerde, dizilerde konu olan rüyası neydi? Osman Bey bir gün Şeyh Edebali'nin yanında uyuyakalıyor. Ondan sonra bir rüya görmeye başlıyor. Şeyh Edebali'nin göğsünden bir ay parçası çıkıp Osman Bey'in göğsüne geliyor. Daha sonra Osman Bey'in göğsünden de kocaman bir çınar ortaya çıkıyor. Bu çınarın dalları büyüyor, büyüyor. Bütün dünyayı e, altına almış oluyor. Sonra tabii Osman Bey de rüyasını gidip Şeyh Edebali'ye anlatıyor. Şeyh Edebali de rüyasını yorumlayarak şöyle diyor. O benim göğsümden çıkan ay benim kızımdır. Sen benim kızımla evleneceksin.
Senden çıkan çınar ise bir devleti temsil etmektedir. Dallarının, yapraklarının bütün dünyayı büyütmesi ise çocuklarının büyük bir dünya hükümetin e, devleti kuracağını ve bunu yöneteceğinin göstergesidir diye rüyayı yorumluyor. Osman Bey döneminde arkadaşlar Yenişehir, Bilecik, İnegöl, Domaniç, Söğüt, Eskişehir, Karacahisar bölgeleri alınarak Osmanlı Beyliği bu boyutlara gelmiş oluyor. Bursa'yı kuşatıyor ama Bursa'yı almak için ömrü yetmiyor arkadaşlar. Osmanlı'nın ilk Bizans'la yaptığı, hatta ilk büyük savaşı dediğimiz Koyunhisar ya da diğer kaynaklarda geçen Bafeus Savaşı var. Biz Osmanlı'nın kuruluşunu bin iki yüz doksan dokuz olarak alıyoruz. Ama Halil İnalcık gibi tarihçilerin kutbu dediğimiz, tarihin kutbu dediğimiz büyük e, tarih insanı da e, Osmanlı Devleti'nin kuruluşu büyük bir savaş sonrasında olmuştur. O savaşta bin üç yüz iki Bafeus Savaşı'dır diye kaynaklarda o kuruluşun bin üç yüz iki olarak almaktadır. Bu da detaylı bir bilgi olarak aklımızda kalsın. Ama bizim şunu iyi biliyor olmamız lazım. Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk savaşımız Koyunhisar Savaşı'dır. Osman Bey döneminde devlet kurulduğu için e, hutbe okunuluyor, para basılıyor ve ilk para Mangır dediğimiz e, Osman Bey zamanında basılıyor. Daha sonra Orhan Bey, e, Murat ve Fatih döneminde paralar çeşitlenerek basılmaya ve değerleri yükselmeye başlıyor. Buradaki paramız bakırdır. Ha, bu arada Mangır da küçük alışverişlerde kullanılan para anlamına gelmektedir. Ve bu dönemin en önemli mevzusu tımar sistemidir. İlk dirlikler bu zamanda dağıtılmıştır. Dirlik sistemi toprak sistemidir arkadaşlar. Has, zahmet ve tımar diye ayrılmaktadır. Biz burada tımarı işleyeceğiz şu an. E, tımar, savaşlarda başarı göstermiş bir komutana belli bir toprak parçası yönetilmek adına memurluk için verilir. Bu kişiye tımarlı sipahi denir. Peki tımarlı sipahi ne yapar? Bu bölgedeki topraklarda üretimin devamlılığını sağlar. Eğer bir çiftçi toprağını sebepsiz yere üç yıl üst üste ekmiyorsa onun elinden toprak alınır, başkasına verilir. Buna çift bozan vergisi adı verilir. Bunun amacı üretimin devamlılığını sağlamak, toprağın boş kalmasını engellemektir. Peki başka neler yapıyor? Bu çiftçiler toprakları ürettikten sonra elde ettiği vergilerden toprağın büyüklüğüne göre tımar sistemi dediğimiz için o küçük olan kısmı daha az sayıda asker yetiştiriyor. Bu yetiştirdiği askerlerin ihtiyaçlarını karşılıyor. Savaş araç gereçlerini karşılıyor. Kendisine maaş yapıyor ve arta kalan parayı da padişaha vergi olarak gönderiyor. Burada yetiştirdiği tımarlı sipahinin yetiştirdiği askerlere cebeli adı veriliyor. Bu cebeliler tımarlı sipahi ile birlikte barış zamanında bu bölgenin güvenliğini sağlıyorlar. Savaş zamanında da ordu ile birlikte savaşa katılıyorlar. Ve ordunun en kalabalık kısmı olan eyalet askerleri kısmını tımarlı sipahi oluşturuyor. Ve ne yazık ki bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'nda bu sistem kaldırılıyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda tımar sistemi bozuluyor, köylüler toprağını terk etmeye başlıyor, tımarlı sipahilerin yönetimindeki etkisi azalmaya başlıyor ve bu toprak sistemi tamamen ortadan kayboluyor. Tımar sistemini kısaca tekrar hatırlayacak olursak belli bir toprak parçası tımarlı sipahiye veriliyor. Buradan elde ettiğin gelirle birlikte Asker yetiştiriliyor. Bu askerler barış zamanında buranın güvenliğini sağlıyor. Savaş zamanında ordu toparlanıp en kalabalık kısmı olan eyalet askerleri savaşa gidiyorlar ve tüm bunları yaparken padişahın cebinden bir para çıkmamış oluyor. Ekstra boş duran, sahipsiz duran topraklar değerlenmiş, üretim artmış oluyor. İşte tımar sisteminin güzelliği de burada. Peki bu tımar sistemini Osmanlı mı buldu? Hayır. Bu Hititler döneminden başlayan, Hazreti Ömer döneminde gelişen, Selçuklularda İkta sistemi olarak ortaya çıkan ve en sonunda da Osmanlılar'da da tımar sistemi dediğimiz büyük toprak sistemidir. Ve Osmanlı'nın Orta Çağ'da çok yükselmesinin etkilerinden biri de bu tımar sistemidir. Osman Bey'in haritası da öldüğü zaman bu şekilde oğlu Orhan Bey'e bırakmıştır. Bir sonraki dersimizde de ikinci Osmanlı Padişahı Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'den görüşeceğiz. Teşekkür ederiz. İyi dersler.